Dokuzuncu soru. Aşağıdaki logaritmik denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Logaritma iki tabanında x eksi bir eşittir üç artı logaritma iki tabanında x eksi dört. Karşılıklı baktığımızda iki tarafta da logaritma iki tabanında birer ifade olduğunu görüyoruz. Bunları aynı tarafa toplayıp bu ikisini birleştirmek en doğru strateji olacaktır bu tarz sorularda. Logaritma iki tabanında x eksi dört, onun önündeki işaret artı bu tarafa attığımızda eksi olarak geçer. Logaritma iki tabanında x eksi bir yerinde duruyor. Bunu bunun yanına aldık. Eksi logaritma iki tabanında x eksi dört eşittir, karşıda da üç var. Logaritmada tabanlar aynıysa çıkarma durumundakiler üslerin birbirine bölünmesiyle birleştirilir. Taban aynı kalarak. Buradaki sol tarafı birleştirdiğimizde logaritma iki tabanında x eksi bir bölü x eksi dört elde ederiz. Eşittir sonucumuz üç. Logaritmik denklem çözerken bu şekilde çıkarma halindekilerin birbirine bölünerek birleştirilmesi veya toplama halindekilerin çarpma olarak birleştirilmesi durumunda sahte kök çıkması söz konusudur. İhtimal dahilindedir. En son çıkan kök sağlıyor mu? Kontrol edilmesi gerekir. Bunun ne zaman yapılması gerektiğini tekrar ediyorum. Çıkarma durumundaki iki ifadeyi birleştirerek denklem çözüyorsak veya toplama halindeki iki şeyi birleştirerek, yani çarpma halinde birleştirerek denklem çözüyorsak, çıkan en sondaki kökü denememek, denememiz gerekir. Bunun nedeni şudur. Logaritmanın içerisine negatif sayı yazılamaz. Fakat iki tane negatif koyarsak birbirine böldüğümüzden onlar pozitife dönüşüyor ve sahte bir kök üretmeye neden oluyor. Çarpmada da aynı şekilde iki tane negatifi çarptığımızda pozitif üretiyor ve yine sahte bir kök üretme riski vardır. Bu nedenle burada en son bulduğumuzda denemek zorundayız. Ama bir tane çıkarsa, zaten bir tane soruyorsa, şıklarda da çözüm kümesi boş küme bir şey gibi yoksa, test sorusu çözüyorsanız o zaman gerek yoktur. Burada diğer bir deneme noktası da en son çıkan sağlıyor mu kontrol edilmesi gerekir. Şöyle de kontrol edebilirsiniz. Buradaki x eksi birin sıfırdan büyük olması gerekir. Buradaki x eksi dördün sıfırdan büyük olması gerekir. En son çıkan x değeri bu iki şartı da sağlamalıdır. Bu ikisinden birini sağlamazsa bunu sağlayan x değeri yoktur, boş küme deriz. Şimdi buradaki logaritmanın tabanı olan ikiyi karşı tarafa üslü sayının tabanı olarak gönderiyoruz. Bunu gönderdiğimizde üs burada kalır, logaritma ortadan kalkar tabanını karşı tarafa gönderdiğimizde. X eksi bir bölü x eksi dört eşittir karşı tarafta iki üzeri üç. Devam edecek olursak x eksi bir bölü x eksi dört eşittir ikinin kübünü alırsak sekiz. Bunun altına bir koyup içler dışlar yapalım. sekiz x eksi otuz iki X eksi bir. X'i bu tarafa attık yedi x. otuz ikiyi bu tarafa attık otuz bir. X eşittir otuz bir bölü yedi. Şimdi bunu götürüp yerine koyup sağlayıp sağlamadığını denemek yerine bunların ikisini de pozitif yapıp yapmadığına bakmak yeterlidir. Şunları deneyelim. otuz bir bölü yediden biri çıkartırsak birden büyük, evet. otuz bir bölü yediden dördü çıkartırsak bu yirmi sekiz bölü yedidir. üç bölü yedi kalır. Bu da sağlanıyor. O zaman evet. Tartışmasız bir şekilde bu çözümümüz bu denklemi sağlayan bir x değeridir. Mesela iki tanesi çıkar, biri sağlar, biri sağlamaz. O zaman sağlamayanı eleyeceğiz. Bu nokta önemlidir. Ne zaman çıkan logaritmalı denklem çözümlerindeki çözümleri denememiz gerekiyor? Bunun farkında olmalıyız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.